Tamam. Arkadaşlar bu kuru sağım denilen uygulama. Yani ineklerin memesi temizlendikten sonra mutlaka kurulanmalı. Çünkü bakteriler yürüyerek bir yere gidemez ama yüzebilirler. Böyle bir söylem var. Şimdi bir ön sağım yapılarak gözle sütte bir bozukluk olup olmadığı kontrol ediliyor. Ve meme ucundaki süt de dışarı çıkarılmış oluyor. Şimdi de başlık takılacak. Yani ineğin sağımı başladı. Burada da az önce sağılan hayvanlar var. Onların sütlerine bakalım. Sağım devam ediyor. on beş üç, on beş üç, on bir bir, on altı dokuz.